Ah be Medet, ne yaptın oğlum ya?
Abi vallahi birdenbire oldu. Tetiğe bastım mı basmadım mı? Ya ben onu bile hatırlamıyorum.
Selamünaleyküm. İdris Baba Medet'i istedi.
Söyle ona. Kaza kurşunudur. Nedret delisi yüzünden oldu.
Kazaysa korkacak bir şey yok. Yürü Medet, gidelim.
Hayır diyorum. Ortalık daha çok sıcak. Sinirler gergin. Ortam yatışsın. Ben kendi ellerimle getireceğim Medet'i.
İdris Baba getir dedi.
Ha. Anladım. Sen bizimle İdris Koçovalı'nın adamı olarak konuşuyorsun. Biz de zannettik ki bizim Celasun'umuz konuşuyor. Öyle oturduk dinliyoruz. Kafana sıktırtmadan çık git dışarı Celasun. Çık git!
Eyvallah.
Bu anahtarı da bırak. Kötü haber tez duyulur Medet. Haber gelince kaçacaksın. Çukura uğramadan kaçıp gideceksin buradan. Anladın? Anladın?
Lan Selim aç şu telefonunu ya. Hadi be Yamaç. Hadi be babamın oğlu aç şunu. Ya açın şunu ya. Ah ulan Celasun. Bir sen vardın haber getiren. Alo. İyi günler. Bir hasta hakkında bilgi almak için aramıştım. Sultan anneye getirdiler bugün. Sultan Koçovalı. Durumu nasıl acaba? Evet, yeğeniyim ben. Yapma ya. Peki tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Ne oluyor lan?
Abla nereye biz bıraksaydık?
Hastaneye gideceğim. Biraz eşya bırakacağım. Bir şey değil yani. Siz bir kapıyı açıverin. Buradan ayrılmayın değil mi? Ne olur ne olmaz.
Abi bagajı açsana.
Sadiç, hayırdır nereye?
Kimsenin yüzüne bakamıyorum artık. Gidiyorum ben. Halamın yanına. Sen de durma artık buralarda. Hele Sultan anne vurulduktan sonra.
En doğrusunu yapıyorsun. Medet'in olayı olmasaydı ben de seninle gelirdim.
Seni yanımda istediğimi kim söyledi? Vartolu Sadettin.
Abi, bir haber yok değil mi?
Yok Medet yok. Oturup bekleyeceğiz.
Abi, ben gidip teslim olsam mı bunlara?
Saçma sapan konuşma Medet. Adamın asabını bozma.
Benim yüzümden senin başın belaya girmesin diye dedim abi.
Medet senin yüzün benim yüzüm mü var ya? Söyle avukat söyle.
Fırtına duruldu mu Vartolu?
Sen nereden biliyorsun lan? Selim mi söyledi?
Yok. Selim telefonlarımı açmıyor. Ama senin yaptığın daha kötü. Hala küçümsüyorsun beni. Rahmetli babacığım Çukur'dan haber almak için sadece sizi kullanmıyordu. Ben de onun yöntemlerini izliyorum. Sana güzel bir teklifim var. Bir görüşelim istiyorum.
Sana bir teklifine iki Nazımcığım. Hadi canım, hadi canım.
Sen eskiden daha soğukkanlı bir adamdın. Yani biraz daha zorlasam iş adamı bile diyebilirdim. Şu anda evinde kaç kişi var bana bir söyler misin? Adamların derenin kahvelerinde pişpirik oynuyorlar. Ufak tefek haraç kesmeye de başlamışlar. E tabi ne yapsınlar? İş yok, güç yok.
Bak bana büyük bir iş geldi. Ama benim alanım değil, senin alanın. Yine de kabul ettim. Eski dostlar düşman olmaz. Sana yardım etmek benim boynumun borcu. Gel sana avans vereyim, malzeme vereyim. Hatta yer de ayarlayayım. Sen de en iyi bildiğin işe geri dön.
Ya sen ne kadar iyi bir insansın ya. Vallahi gözlerim yaşarıyor ha.
Ben sadece seni düşünüyorum Vartolu.
Ben senin ne istediğini çok iyi biliyorum. Eski nizama, düzene geri dönülsün istiyorsun. Ben Koçovalılarla kapışayım. Sen de çukuru yavaş yavaş ele geçir istiyorsun. Öyle değil.
Ben sana teklifimi yaptım. Hayatından memnunsan zaten reddedersin. Daha fazla konuşmanın manası yok. Hayır diyemedi.
Ne diyor abi şerefsiz?
Medet sen burada kalıyorsun.
Abi.
Medet! Burada kalıyorsun. Dışarıya adımını atmıyorsun. Silah sesi duyarsan arkadan fırlıyorsun. Tamam. Harçlık isteyene harçlık, şeker isteyene şeker. De daha bayram değil. Siz şimdi gidin. Bayramda yine gelirsiniz. Tamam mı çocuklar?
Kes lan tatavayı şakacı.
Kes lan tıraşı Muhittin. Ne istiyorsun? Söyle.
Ne istediğimiz belli Vartolu. Ver Medet'i gidelim ya da verme biz alırız.
Ah canım ya. Ne kaçakçılar ne mafyalar istedi de vermedim ben Medet'i. Her medet istendiğinde verecek olsaydık, şimdi burada ayakçılık yapıyor olurduk. Yok size medet falan. Ha. Ama illa isterseniz üçün birini verebilirim. 14 tane kurşunum var. Bakalım 14 şanslı kişi kim? Hadi gel.
Vartolu. Oğlum bak iş kötüye gidiyor. Ver Medet'i gidelim.